Fazla da olabilir, almayın ablacığım. Bir şey yapmayın.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Öyle yapalım.
Bıçakla yerleştireceğim çünkü. Dur, dur. Siyah erkek önlüğümüz var. Dünyada zaten e, Malatya kayısımız dünyanın en değerli kayısısı olup dünyada kayısı üretiminin yüzde yetmişini biz yaparken biz değerli olan kayısımıza daha büyük bir değer katarak yenilebilir altınlı kayısı üretimi yaptık. E, yeni bir ürün, yeni tanıt, e, daha lezzetli, daha farklı bir inovasyonla değerli olan ürünümüze daha büyük bir değer katmak amacıyla yeni bir ürün tasarladık.
Simit inşallah. Bakalım.
Yarım fasulye, yarım tatlısı.
Güzel.
Ama var ya tam golta. <laughs> Hiç şey yok.
Eskiler bilir. <laughs> Messiciler değil. Hazır mı? Malatyalı. Alta bir de altına faydaları. Gördüğünüz gibi değerli müşterilerimiz için özenle hazırladığımız altın kayısılarımızı bu şekilde tartıp teslim ediyoruz. Şu an kilosu on bin T L olup müşterilerimize özel hazırlanmış altın kayısılarımız kargolama için hazır durumdadır.